Luksor şehri Nil'in batı ve doğu yakası olarak iki kısımdan oluşuyor. Doğu yakası tapınakların, batı yakası ise ölülerin bulunduğu yer olarak anılmaktadır. Bugün bir gün önceden doğu yakasında üç yüz Mısır pound'una anlaştığımız taksiyle bu bölgeyi görmeye gidiyoruz. Karşı kıyıya giden tekne otelimize yakın ve karşıya geçiş ücreti beş pound. Nil Nehri üzerinde süzülerek kısa bir sürede Ölüler şehri olarak anılan batı yakasına vardık. Taksimiz bizi iskelede karşıladı ve bu gizemli bölgede yolculuğumuz başladı. Krallar Vadisi dünyanın en çok turist çeken bölgelerinden birisidir. Vadide toplam altmış iki mezar bulunuyor. Amerikalı arkeolog Carter'ın Tutankamon'un mezarını bulmasıyla eski Mısır'da en iyi arkeolojik bölgelerden biri haline gelmiştir. Bizce de piramitlerden daha cazip bir bölge. Krallar Vadisi'ne giriş ücreti iki yüz altmış Mısır poundu. Bu biletle üç mezarın içini gezebiliyorsunuz. Ayrıca Seti'nin mezarını geçmek, gezmek isterseniz bin pound, Tutankamon'un mezarını gezmek isterseniz de üç yüz pound verip bilet almalısınız. Unutmayın, bu biletleri içeri girmeden önce almalısınız. İçeriye girdikten sonra mezarların başlangıç noktasına ulaşmak çok uzun olmasa da orada on pound verip bir bilet aldığınızda gidiş ve dönüşünüzü elektrikli araçlarla yapma imkanınız var. Unutmayın, bunlar bizim gezdiğimiz Aralık iki bin yirmi ikinin fiyatları. Gitmeden önce yaptığım araştırmalar doğrultusunda biz de iki nolu mezardan başladık mezarları gezmeye. Bu mezar dördüncü Ramses'e ait. Çok sayıda grafiti var içerisinde. O yüzden oldukça ünlü ve benzersiz. Mezar, Krallar Vadisi'ni kazarken birçok arkeolog ve eski Mısır bilimci tarafından bir otel olarak kullanıldığı için çok iyi bir durumda. dördüncü Ramses'in mezarı Kıpti Hristiyanlar için ikametgah olarak kullanılmış. Mezar duvarlarında çok sayıda Kıpti ve Yunan ziyaretçi tarafından bırakılan altı yüz elli altı ayrı grafiti bulunmaktadır. Süslemelerin çoğu bozulmamış, tamamen büyüleyici ve çeşitli sanatlar unsurların kullanımını ve nasıl yaratılıp kullanıldığını ortaya çıkarabiliyor.
Mezarın ilk iki pasajı Ra'nın ayininden sahneler içerir. Ve mezarın üçüncü kısmı Mağaralar kitabıdır ve giriş odası Ölüler kitabının resimleriyle dekore edilmiştir. Mezarın duvarları, kapıları, kitabın, göklerin, kitapların ve Amduat'ın parçalarını tutar. Firavun dördüncü Ramses lahidi bir ucu kırık, kapağı eksik ve mumyası çıkarılmış olarak görülebilir. Mezarın ön cephesi kralın taç giyme törenini güneş kursuna tapan Isis ve Neptün'ün resimleriyle betimleyen resim ve çizgilerle süslenmiştir. Tavanlarda kanatları açık, kanatlı bok böceklerinin, akrabaların ve şahinlerin resimleri bulunmaktadır. İkinci gezeceğimiz mezarı on bir nolu mezar olarak belirlemiştim. Burası üçüncü Ramses'e ait. Gerçekten gezdiğimizde gördük ki girmeye değer bir mezar. Mezarda muhteşem fresklerde Nil üzerinde yolculuk yapan tekneler, mızrak ve kalkan benzeri savaş aletleriyle tanrıların önünde Ramses için dua eden iki harpçı resmedilmiş. Bu yüzden de tapınak harpçıların tapınağı olarak da isimlendiriliyor. Firavun'un mezarında cam panellerle korulan çok güzel yarım kabartmalar var. Mutlaka görmelisiniz. Şimdi sizi bu güzel mezarın görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Son mezar ziyareti hakkımızı on dört nolu mezardan yana kullandık. Burası diğer mezarlardan biraz daha ileride, vadinin sonuna doğru. Mezar, Tausert ve Sethanke'nin mezarı. Krallar Vadisi'ndeki en sıra dışı mezarlardan biri ve içinde iki eksiksiz mezar odası barındırıyor. Gelin birlikte gezelim.